Gel.
İstediğiniz dosyaları getirdim Cengiz Bey.
Bir sorun oldu mu?
Oldu ama personel dosyası için gerekli olduğunu söyledim.
Sonuç? Kim işe almış?
Sonuç, kendisini Mehmet Bey özel olarak işe almış. Siz iyi misiniz Cengiz Bey?
Çık Nazlı! Demek Mehmet. Sen ne istiyorsun?
Ne oldu enişte, konu ne?
Bu kızı işe sen almışsın.
Hangi kızı? Bahar Hanım'ı mı? Kişisel asistanı. Evet ben aldım.
Ya senin amacın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Herhangi bir amacım yok enişte. Kız büro yönetimi mezunu, hocası tavsiye etti, ben de işe aldım. Asıl sen niye lansmandan beri takıksın bu kıza? Bir yerden tanıyor musun yoksa?
İş saatlerinde ne yapmıyoruz?
Ee, affedersiniz, ben sadece
Patronunu araştırıyordum. Yapma.
özür dilerim.
Ben Nazlı Baysan, asistanların şefiyim.
Ben de Bahar, memnun oldum.
İşine odaklan.
Uyuz şey. Allah Allah.
Ben nereden tanıyacağım? Bu kızın benimle ne alakası olabilir?
Ben de onu soruyorum enişte. Senin ne işin olabilir o kızla? Yani benim kendime aldığım asistan seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Nazlı'nın haberi yokmuş. Buna şaşırdım. Bu yüzden soruyorum.
Aman enişte, kurumsalız dediysek o kadar da değil herhalde. İşe aldım, Nazlı Hanım'a da haber verdim işte. Ya sen niye taktın bu kadar, onu anlamıyorum gerçekten.
Bu kızdan hoşlanmadım. Bakışlarını sevmedim.
Aa, enişte. Babam hep demez mi bize? Duygularınızla hareket etmeyin. Hırslı insan gördüğünüz zaman işe alın diye. Ben de o kızın gözünde hırsı gördüm, aldım. Yoksa sen de gördün de asistanımı elimden almaya mı çalışıyorsun?
Senin bir şeyini istemiyorum. Hayrını gör asistanının.
Sağ ol enişte.
Babacığım.
Tatlım.
Selam.
Ee, senin ne işin var burada?
Ne hiç öyle geçiyordum. Geçerken de bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın canım.
Merak etme çok kalamayacağım zaten.
Gel, ne yaptın bugün?
İşte bildiğin gibi.
Kolay gelsin. Mehmet Bey müsait mi?
Bir saniye. Kim geldi diyelim?
Bahadır ben, reklam pazarlama.
Tamam. Mehmet Bey, Bahadır Bey geldiler. Tamam. Buyurun.
Bahadır.
Mehmet.
Hoş geldin. Geç. Ee, Bahar Hanım, bize iki kahve söyler misiniz? Filtre olsun.
Tamam.
Mehmet'in asistanına söyle, yıllık pazarlama raporlarını getirsin.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Yani henüz bir şey yapmadım. Zamanının gelmesini bekliyorum.
Mehmet, sen emin misin bu işten?
Eminim tabii. Niye emin olmayayım? Gel.
Teşekkürler.
Teşekkürler Bahar Hanım.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ ol.
Çok iyi kız be. Yüzünden belli.
Hmm.
Enişten yüzünden bu kızı harcıyorsun.
Ne yapayım Bahadır? Hayat adil değil. Birileri kazanırken birileri de harcanıyor işte.
İyi tamam da bu kızın bir suçu yok. Yani baksana hiçbir şeyden haberi yok kızın. Niye boşu boşuna canını yakıyorsun ki?
Bahadır, ben Cengiz'in yaptıklarından dolayı yıllarca kendime gelemedim. Şimdi o çeksin aynısını. Şimdi yıllar sonra elime bir fırsat geçmiş. Ya tamam, belki arada bu kızcağız da harcanacak ama ne yapayım?
İyi sen bilirsin. Sen bilirsin de benim hiç içime sinmiyor.
Bahar Hanım. Cengiz Bey pazarlamanın yıllık raporlarını görmek istiyor.
Olur. Ee, ama nerede olduklarını bilmiyorum ben.
Dolapta. Çabuk götür.
Allah Allah.
Gel.
Cengiz Bey, istediğiniz pazarlama raporlarını getirdim.
Bir dakika.
Bir şey mi eksik?
Yok. Ben başka bir şey söyleyecektim. Geçen akşam lansmanda olanlar için kusura bakma. Ben seni birine benzettim.
Önemli değil.
Ne yaparsın? Bizim yaşlarda böyle şeyler oluyor. Siz gençler gibi sağlıklı düşünemiyoruz. Babandan bilirsin. Bir şey mi oldu?
Ben gidebilir miyim?
Ben seni üzdüm galiba. Babanla ilgili yanlış bir şey mi söyledim?
Benim babam yok.
Ya, vefat mı etti?
Başın sağ olsun.
Gidebilir miyim şimdi?
Tabii.
Bahar Hanım. Cengiz Bey mi odasına çağırdı sizi?
Evet.
Ne istiyormuş?
Yıllık pazarlama raporlarını istedi benden.
Yıllık pazarlama raporları. Başka?
O kadar. Başka ne olabilir ki?
Yo, merak ettim sadece. Tamam, siz geçebilirsiniz yerinize.
Tamam.
Mehmet'in asistanı. Onu göndermeni istiyorum.
Tamam, hemen verelim çıkışını.
Öyle değil. Gidişinin benimle ilgisinin olmaması lazım.
Cengiz Bey, yanlış anlamazsanız bir şey soracağım. Bu kız da sizi bu kadar rahatsız eden ne var?
Ben sana sor sor dedim mi Nazlı? Yapabilir misin, yapamaz mısın? Bunu söyle.
Tabii ki yaparım Cengiz Bey.
Unutma. Gidişinin benimle ilgisinin olmaması lazım.
Siz orasını hiç merak etmeyin.
Bahar?
Buyurun Mehmet Bey.
Bey demene gerek yok. Mesai bitti. Hadi seni gideceğin yere kadar bırakayım.
Gerek yok, ben şuradaki duraktan binerim.
Var desen şaşırırdım zaten. Tamam, en azından gideceğin durağa kadar bırakayım. İtiraz etme hala patronun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir an başım döndü sadece.
Doktora gidelim ister misin?
Yok gerek yok. Sabahtan beri bir şey yemedim de ondan oldu galiba.
Ama şirkette öğle yemeği vardı. Öğlen niye yemedin?
Fırsatım olmadı ki.
Aa, olmaz öyle. Şimdi seninle güzel bir yemek yemeye gidiyoruz. İtiraz etmiyorsun. Güzel bir yer biliyorsan söyle.
Aslında var bildiğim bir yer. Ama sever misiniz bilmiyorum.
Niye sevmeyecekmişim?
Yani
Yani ne? Güzel yemek yapıyorlar mı? Sen onu söyle.
çok güzel, yok böyle bir şey.
Tamam, o zaman tarif ediyorsun.
Tamam. Buradan düz devam edelim, sonra ileride soldan gideceğiz.
Ne oldu yine?
Hey, yok bir şey. Tanıdık birini gördüm de.
Durmamı ister misin?
Yok yok gerek yok. Buradan sol yapacağız. Şuraya oturalım mı?
Tamam.
Ne verelim abi?
Birer dürüm, birer de ayran.
Hemen geliyor. Soğan da olsun mu dürümlerde?
Abi benimki soğansız olsun.
Soğansız dürüm mü olur ya?
Değil mi?
Yani benimkine koy, soğan da koy, sumak da koy bol bol.
Bende de olsun.
Güzelmiş.
Beğenmezsiniz diye düşünmüştüm.
Niye beğenmeyeyim canım? Babam küçükken hep böyle yerlere getirdi bizi. E ne de olsa Adanalıyık, Allah'ın adamıyık yani. Sen? Yani babanla gelir miydin böyle yerlere? Yanlış bir şey mi sordum?
Yok, ben babamı hiç tanımadım da.
Nasıl yani?
Yani annem bana hamileyken gitmiş.
E daha sonra falan hiç konuşmadınız mı?
Ben küçükken de ölüm haberi geldi zaten.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.